Sizlerle birlikte undan slime yapacağız. Malzememize geçelim. Şöyle çeyrek çay bardağı un, desto deterjanımız, çok az bir şey yağımız görüyorsunuz. Karıştırmak için kaşığımız ve tabağım, kasemiz var. Şimdi öncelikle unumuzu kasemize döküyoruz. Şimdi arkadaşlar deterjanımızı alıyoruz. Bu kadar yeter arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kaşığımızı alıyoruz ve güzelce karıştırıyoruz. Arkadaşlar biraz daha koyuyorum. Çok az geldi. Bu kadar yeterli. Ve güzelce karıştırıyorum. Şimdi arkadaşlar yağımızı koyuyorum. Az bir şey koydum bu arada. Hepsini birden koyarsam sıvı olabilir. Şimdi arkadaşlar ben bunu güzelce karıştırıp geliyorum. Evet arkadaşlar, etrafını topladım. Güzel bir karıştırıp güzel bir hale getirdim. Elime yapışmaması için elime yağ sürdüm. Böyle yapışmıyor. Görüyorsunuz işte arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Herkese görüşürüz.